Ceddimiz ne mübarek insanlarmış ki asırlar sonra bile hatıralarıyla hayat buluyoruz. O hatıralar dalları cennetten dünyaya ulaşan ağaçlar gibi sanki. Gönül alemimizin düşmanı olan samimiyetsizliğin yakıcılığından koruyorlar bizi. Hatıraların hayatımızdaki tesirlerini zamanla fark ederiz. Bazen tam kaybetmek üzereyken kendimizi yetişir, tutar o hatıralar bizi. Bazen de en önemli karar anlarımızda eşlik eder yine o hatıralar bize. Sizce de öyle değil mi? Ne zaman bir hatıra anlatılsa onlara dair içinde bulunduğumuz zamana biraz dur denir. Şimdi onlara dair hatıralardan birini anlatalım da gönlümüz dinlensin. Bir insanın Rabbi katındaki değeri birlikte bulunduğu insanlara bakarak anlaşılabilir. Onun birlikte bulunduğu insanlar Osmanlı Devleti'nin hayrını murad etmiştir. Belki de bu yüzden ona Kanuni Sultan Süleyman denmiştir. Rabbi ona sadık arkadaşlar, kardeşler göndermiştir. Zembilli Ali Efendi o sadık arkadaşlardan, kardeşlerden biridir. Kanuni Sultan Süleyman Han'ın dedesi Bayezid Veli'ye, babası Yavuz Sultan Selim'e ve kendisine Şeyhülislamlık etmiştir. Allahü Teala'nın dostlarında bulunan bütün özellikler ziyadesiyle onda da bulunurdu. Evinin penceresinden sarkıttığı sepet vesilesiyle isminin başına Zembilli künyesi konuldu. O sepete derdi olan derdini, hasta olan sebebini yazar bırakırdı. Dertlilere derman, hastalara şifa dilerdi. Sabahlara kadar gelen mektuplara cevap verirdi. Sabah olunca herkes kendi mektubunu alır, hayır umuyorum diyerek mektupta kendisine yazılanı tatbik ederdi. Cihan Sultanına gönderilen arkadaşlar, kardeşler böyleydi.
Padişahından halkına herkesin hâlihazırdaki mesleğinin haricinde bir mesleği daha olurdu. Herkes o meslekle nefsini meşgul ederdi. Çünkü nefsini meşgul etmeyen kişiyi nefsi malayani şeylerle meşgul ederdi. Padişahların bile devlet işlerinden arta kalan zamanlarında uğraştığı bir meşgalesi vardı. Kanuni Sultan Süleyman Han'ın meşgalesi de saray bahçesine kendi elleriyle diktiği ağaçlarıydı. Ağaçlarıyla ilgilenir, ferahlardı. O gün de öyle yaptı. Derdi bir kenara atıp ağaçlarının yanına vardı. Bir de ne görsün? Gözü gibi baktığı ağaçlarını karıncalar sarmış. Ama o bilirdi ki dermansız dert olmazdı. Rabbi kuluna kaldırabileceği yükten fazlasını taşıtmazdı. O yüzden derdini derman ümidiyle Zembilli Ali Efendi'ye yazdı. Ağacı sarmış olsa karınca, zarar var mı karıncayı kırınca? Zembilli Ali Efendi ki Ebu'l-Vefa Hazretlerinin dergâhında işlenmiştir. Cihan Sultanına şu cevabı göndermiştir. Yarın divanına hakkın varınca, Süleyman'dan alır hakkın karınca. Biz karıncayı kırmaktan sakınan insanların torunlarıyız. Asırlar sonra bile ceddimizin hatıralarıyla hayat bulmaktayız.